Narin Güran cinayeti davasında Ulusal Kriminal Büro'ya gönderilen görüntüler incelenerek rapor hazırlandı. Raporda ev, ahır bölgesinde karartılar ve ışıklı bölgeler izlendi ifadeleri yer aldı. Bu ifadelerin ne anlama geldiğine bakacağız. A Haber muhabiri Sinan Yılmaz karşımızda.
Narin Güran cinayetine ilişkin sıcak gelişmeler yaşanıyor. Özellikle de geçtiğimiz aylarda dikkati e, dikkat çeken bir görüntü vardı. O da askeri üs bölgesinin güvenlik kamerasının görüntüsüydü. Hatta ilk kez A Haber ekranlarında biz ekranlara taşımıştık ve e, askeri üs bölgesinin kamera kayıtlarının önemine dikkat çekmiştik ve kıymetli ve hayati önem taşıdığını belirtmiştik. Şimdi o görüntüler mahkeme salonuna izletildi ve daha sonra da e, herhangi bir şüphe uyandırılmadığı için e, o görüntüler soruşturma dava dosyasına alınmamıştı. Ancak aile üyeleri ve avukatlar bu duruma tepki gösterdi ve mahkeme heyeti de görüntüleri Ulusal Kriminal Merkezi'ne gönderildi. İnceleme yapıldıktan sonra rapor Diyarbakır'a dün akşam saatlerinde ulaştı. Ulusal Kriminal Büro'dan gelen raporu hemen paylaşmak istiyorum. Raporda küçük kızın cinayet saatinde evine ve ahırına doğru yürüdüğü, o bölgedeki insan hareketliliği ve araç trafiğiyle ilgili dikkat çeken bilgiler, bulgular da raporda yer verildi. Raporda aynı zamanda Narin'in okulun güvenlik kamerasında son kez on beş on beşte görüntülendi. Ardından patika bir karartı, ardından patikada bir karartının göründüğü ve bu karartının Narin'e ait olabileceği ifade ediliyor. Ayrıca görüntülerde ahır bölgesinde karartılar ve ışıklı bölgeler izlenmiş. Ahırın önünde ve arkasında da dikkat çekici hareketler gözlemlenmiştir. Aynı zamanda araç trafiğin, trafiğiyle ilgili bilgiler de paylaşıldı. Özellikle bir kırmızı aracın ve beyaz bir aracın peşi, peşi sıra hareket ettiği ve bu araçların saat on beş kırk civarında birbirleriyle yakınlaşarak hareket ettikleri bildirilmektedir. E, rapordaki bilgiler bu yönde, bir süreci takip ediyoruz. Yine yeni gelişmeler oldukça da aktarmaya devam edeceğiz.